Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte avatar yapmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi avatar burada. Evet arkadaşlar. Burada paralar var. Hmm. Şimdi avatar oluşturacağım arkadaşlar. Bu sefer kadın yapacağız sizinle beraber. Oluşturalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi oluşturacağız. Ee, burada bir tane saç seçeceğiz. Burada renk, bir saç rengisi var. Ee, size göstereyim hatta. Saçını boyayayım ya. Evet arkadaşlar. Bu saçı istiyorum. Ee, burada istediğiniz kadar seçebilirsiniz. Ben şunu, ben şunu seçeceğim. Dövmeyi takmayacağım. Ben şey takacağım bu. Şeye tıklaya basacaksınız. Ve en ücretsizlerden almayacağız. Pro'lardan almayacağız. Sadece e, paraları harcamıyorum. Ben çok zenginim. Ay reklam. Reklamı sevmiyorum arkadaşlar.
Hocam, hocam.
Ben ismini Lane koymak istiyorum. Şimdi de sizinle beraber şimdi, e, takip et basıyorsunuz. Ve burada size reklamdan sonra size para veriyor. Paramız e, çok güzel oldu. Şimdi de e, giysilerde geliyoruz.
Fakir Samet'i
Şunu deneyelim.
Gelin gelin, uzaklaştı galiba kapıdan. Gelin yavaşça gireyim içeriye.
Küçüküz.
Ulti atalım.
Tamam şu kafanıza buyruk hareket
Yatağını çiğ.
Evet.
etmeyin. Diğeri nerede lan? Pami nerede yok? Lavabodayım. Tamam tamam sen orada kal. Yok biraz. Kardeşim
Bir kalkayım da lavaboya gideyim ya.
Neymiş?
Aa, aa, arkadaşlar Pami'yi açacak.
Pami saklan lan saklan. Bir iki üç Pami biliyor musun?
Ee,
Saklan oğlum.
Pami'nin üstüne açacak arkadaşlar. Kaçın.
Şöyle bir tuvaletimi yapayım ya.
Arkadaşlar bir dakika. Ben şimdi şu Pami'nin... Ay ay. Öf be tamam gene de yapma sen. Köpeği de var zaten.
Ay şu ekmeği de zehir atmışlardı pislik çocuklar.
Arkadaşlar.
Nefret ediyorum bunlardan.
Üf, bağırıyor. Gargamel gibi bağırıyor.
Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün efsane bir video. Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar en iyi Brawl Stars karakterini çizen kazanır yapıyoruz. Konuklarımızdan biri Emrah. Alkış. İkinci konuğumuz Batuhan. Ben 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 ben. Peki en çok puan alan kazanacak.
e, ben şunu aldım arkadaşlar.
Ödülümüz on bin dolar ücretine kalsın.
Başka ne var?
Neyse, evet biz o zaman hızlıca başlayalım.
Ayakkabımızı.
Kamu spotu yapayım. Sanat, sanat için asla asla para için değildir. Güzel, güzel oluyor. İleride büyürsen sakın ama sakın sanatı para için kullanma. Çünkü gerçekten de rezil bir insan.
Çok kabiliyetli.
Evet arkadaşlar.
Ben sanatımı bir dakika kızlar. Ben...
Burada gördüğünüz gibi. Ama
Param yeter arkadaşlar.
size geçiyoruz. Burada Piper var. Y B J ile eşleşmiş bir karakter kendisi. Zamanı
Yeni bir reklam arkadaşlar. Reklamı hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Ben
Evet arkadaşlar, arka plan yapalım.
Shit man. on üzerinden sekiz veriyorum efendim.
Evet.
Buyurun sanatçı bey.
Ben on üzerinden beş almışım. O iyi iyi. Ben dört almışım.
Ya dört ne ya? Ben burada sanatçı
Ya bir dakika, sanattan anlamıyorum.
Arkadaşlar sanırım e, ben bunu istiyorum. Yine mi? Hep reklam çıkıyor avatarlardan.
İçindir. Ben puan versinler diye yapmıyorum.
Sonra e, odalı çıkartmalardan geçiyoruz.
Çıkarttığı aldığı karakter. Şöyle sana ben size ben reklam duymasın çünkü ona göre puan veririm.
Yani e, yazlık giydim arkadaşlar.
Göster kameraya. iki dakika süreniz var. Başlattım.
O yüzden üşümüyorum arkadaşlar. Çünkü e, Mart geldi. Mart'tan birazcık yaz olabilir.
Sanatçı benim umarım sanat anlayışı gerçektir. Ben versene artık.
Bakın.
Çizmeye devam ediyor. Ya yürütmeye bak ya.
Hı.
İçine para koymamışlar gördüğüm.
Efendim yine buradayız ve artık efendim sanat sanat bir şeyler gelmeye başladı efendim. Şükürler olsun ki bakıyorum. Evet efendim, şunu şöyle koyayım. Oh, teşekkür ederim. Kendimi daha iyi hissetmeye başladım. İşte sanatın gerçek halini görüyorsunuz.
Bakın burada e, fotoğraf kabini var.
Başladım. Piper olarak ne olduğunu bilmiyorum ama şöyle bir bazı
E, kendinize fotoğraf bulabilirsiniz.
emek harcanmış.
Resim olur mu?
Bunu havaya uçuyorsunuz.
Ben burada detay çalışmışım. Bu adam
Bakın burada e, İngilizce yazıyor.
zerre anlamıyor sanattan.
Kaç aldın o zaman?
Altı aldım ya.
Burada da e, şey var.
Kartlarımızı veriyoruz. Al, sen de al, ben de kalanı aldım.
Burada yazıyor.
Ben bunu var ya şan.
Şu tanesini istiyorum arkadaşlar.
Sanatçımızın sanattan anladığını düşünüyorum. O kesinlikle iyi bir puan verdi. Çok güzel.
Ee, ben şey almak istiyorum ama arkadaşlar çıkartmalardan.
Bir vermiş. Siz sanattan anlamıyorsunuz.
Ya üç vermiş ya.
Hayır. Sanattan anlamıyorsunuz lan.
Üç, beş yazılır ya.
Bu nasıl bir sanat olabilir? Evet, bölümün sonuna gelecek.
Evet arkadaşlar. Kayda basıyorum.
Hareket ne biliyor musun? Buradan bir protez alacaksın abi. Tamam, seksen beş ver. Tamam.
Ee, bunu da alacağım arkadaşlar. Öf ya. Yine mi? Reklam.
Heyecan.
Ben reklamı hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Geliyor. Geliyor.
Heh.
Evet, evet, geliyor. Geliyor, geliyor. Ne geliyor? Ne geliyor? Dur, dur, dur.
Bunu da aldım.
Lütfen, lütfen, lütfen Süper Ender çık. Lütfen Süper Ender çık. Piper, Süper Ender.
Ücretsiz alıyorum arkadaşlar. Sizin için alıyorum. Umarım videomu like atar mısınız ve abone olmayı unutmayın.
İşte bu be. Penguen.
Bunu da alıyorum. Aldım.
Evet, evet, geliyor.
Yine mi arkadaşlar?
Lütfen Süper Ender çık. Lütfen Süper Ender çık.
Vazgeçerim.
Piper, Süper Ender değil. Gizemli, gizemli çıkacak.
Ee, şimdi artı basacağım.
Şarkısı var. Gizemli. Gizemli. İşte bu be. Penguen çıktı. mister P. İnanılmaz bir çok iyi.
Bakın.
Abi inanılmaz ya.
Burada şey okuyor arkadaşlar.
Böyle bir şey görmedim.
İstediğiniz kadar.
Asel buraya bak. Sen bakmayınca çıkmıyor. Buna bak buna. Kameraya bakma. Kameraya niye bakıyorsun? Ulan sen ne yaptın kameraya?
Evet arkadaşlar.
Nasıl Evet ve son kutu Asel.
Bu ne ya?
Buna da sen basar mısın? Buna da sen basar mısın? Lütfen. Ya beş de oldu. Gerçekten.
Hadi baba. Yaralım kostümü çok iyi.
Evet arkadaşlar.
Tamam, Brawl Pass burada. Açmaya başlayalım. Bütün Brawl Pass diyeceğim. Abi sen de oha bu ne?
Son...
Bugün çıkarttığım üçüncü golem. Canlı yayında da çıkartmıştım.
Ve e, arkadaşlar kızımız oldu.
Bugün aynı.
Umarım videomuza like atarsınız. Çünkü bu, bugün videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bizi beğenmeyi unutmayın. Ee, bizi takip etmeyi unutmayın TikTok'ta ve Instagram'da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.